Galatasaray Gaziantep F K maç analizi ve tahmini detaylı. Galatasaray ile Gaziantep F K, üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü Süper Lig'de karşı karşıya gelecek. Bu maç öncesinde iki takımın genel durumunu, taktik analizlerini, oyuncu performanslarını ve maç tahminlerini detaylıca ele alalım. Birinci takımların son durumu ve form grafikleri. Galatasaray son on lig maçında beş galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Bu süreçte yirmi iki gol atarken on beş gol yedi. İç saha performansı oldukça güçlü. Son beş iç saha maçında dört galibiyet ve bir beraberlik aldı. Teknik direktör Okan Buruk, şampiyonluk yarışında hata yapmak istemiyor. Gaziantep F K son on lig maçında beş galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Bu maçlarda on üç gol atarken on gol yedi. Deplasman maçlarında zaman zaman sıkıntılar yaşıyor. Savunma yönü güçlü bir takım, hızlı hücumlarla etkili olmaya çalışıyor. Teknik direktör Marius Umudik, takımı disiplinli bir savunma anlayışla sahaya sürecektir. İkinci istatistikler ve önceki karşılaşmalar. Son sekiz maçın yedisini Galatasaray kazandı. Gaziantep F K ise sadece bir kez galip geldi. Bu süreçte Galatasaray on yedi gol atarken, Gaziantep F K sekiz gol buldu. Beraberlik sonucu çıkmadı, bu da iki takımın genellikle net sonuçlar aldığı anlamına geliyor. En son oynadıkları maçta Galatasaray iki sıfır kazanmıştı. Galatasaray, son beş iç saha maçında Gaziantep F K K'ya hiç yenilmedi. Üçüncü taktiksel analiz. Galatasaray'ın oyun planı. dört iki üç bir dizilişiyle sahaya çıkması bekleniyor. Dries Mertens ve Lucas Torreira'nın orta sahada yaratıcı paslarıyla rakip savunmayı zorlaması bekleniyor. Savunmada Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez, uzun toplara ve duran toplara karşı dikkatli olmalı. Kanat hücumları ve hızlı pas oyunuyla Gaziantep F K savunmasını aşmaya çalışacaklar. Gaziantep F K'nin oyun planı. beş dört bir veya üç beş iki taktiğiyle sahaya çıkabilirler. Derin savunma yaparak Galatasaray'a alan bırakmamaya çalışacaklar. Hızlı kontrataklarla ve duran toplarla etkili olmaya çalışacaklar. Takımın en etkili oyuncularından biri olan Dragu, sürpriz çıkışlar yapabilir. Savunmada Mavim ve Arda Kızıldağ, Galatasaray'ın hücum oyuncularına karşı sert müdahalelerde bulunabilir.
Muslera'nın deneyimi, kritik anlarda takımı ayakta tutabilir. Gaziantep F K'nın en büyük kozu duran toplar ve kontra ataklar olacak. Beşinci maçın kritik noktaları. Birinci Galatasaray'ın erken gol bulması. Eğer Galatasaray ilk yirmi dakikada gol bulursa, Gaziantep F K'nın savunma stratejisi bozulabilir. İkinci Gaziantep'in kontra atakları. Galatasaray savunması öne çıkarsa, Gaziantep F K hızlı hücumlarla tehlike yaratabilir. Üçüncü hakem yönetimi. İki takım da sert oynayabilir, bu yüzden kartlar ve hakemin yönetimi kritik olacak. Dördüncü duran toplar. Gaziantep F K, duran toplardan gol bulmaya çalışabilir. Galatasaray savunması dikkatli olmalı. Altıncı maç tahmini. Galatasaray kazanma ihtimali yüksek, altmış beş yetmiş. Gaziantep F K sürpriz yaparsa skor bir bir veya iki bir olabilir. Beklenen skor, Galatasaray iki sıfır veya üç bir Gaziantep F K. Sonuç. Bu karşılaşmada Galatasaray, iç saha avantajı ve daha güçlü kadrosu ile favori. Gaziantep F K savunma ağırlıklı oynarsa maçta az gol olabilir. Ancak Galatasaray erken bir gol bulursa fark açılabilir.